Satın almış olduğumuz elektronik eşyalara kasko yaptırmalı mıyız? Bu durum elbette bizleri oluşabilecek hasarlara karşı koruyan bir yöntem. Fakat kasko yaptırırken ince bir detaya dikkat etmenizi istiyorum. Bahsettiğim şey oran ve orantı. Örneğin 500 bin liralık bir otomobile 50 bin lira verip de kasko yaptırır mısınız? Bunu 50 bin liralık bir cep telefonuyla 5 bin liralık bir kasko hizmeti olarak oranlayabilirsiniz. Elektronik eşya sigortalarında genel olarak kasko fiyatlarının yüksek olduğunu görmekteyim. Ayrıca yaptırmış olduğunuz kasko hizmetinin birçok durumda sizin hasarınızı karşılamayacağını da bilmenizi isterim. Örneğin bir cep telefonunu çocuk yere düşürdüğü zaman 18 yaşından küçük ve yetkisiz kişi kullandığı için kasko dışı bırakabilmekteler. Ya da sıvı hasarı almış bir cep telefonunu 3 gün içerisinde firmaya ulaştırmazsanız durum kaskonun dışında kalabilmekte. Bunları bir yana koyduk. Diyelim ki kasko sizin durumunuzu karşılayacak ve satın almış olduğunuz ürünün tamiri mümkün değil. Bu gibi durumlarda kasko firması satın almış olduğunuz ürünün piyasa bedelinin %60'ı gibi bir rakamı size vermekte. Buna örnek olarak benim geçmiş bir tarihte satın almış olduğum bir fotoğraf makinesinin o günkü satın almış olduğum bedelin karşılığı olan 900 lira yerine kasko firmasının yaklaşık 400-450 lira bir ödeme yaptığını örnek verebilirim. Ayrıca kırılmış olan ürün de onlarda kalmıştı. Bana geri vermediler hiçbir şekilde. Yani kasko olayı birçok durumda pek mantıklı bir seçenek olmayabilir. Birçok zincir mağazanın size dayattıklarına bakmayın. Onlar bu işten yüksek karlar elde ettikleri için sizi buna zorlamaktalar. Ancak bazı firmaların sunmuş olduğu ekran değişim garantisi gibi şeyleri satın alabilirsiniz. Zira özellikle cep telefonları günümüzde oldukça büyükler ve elimizden kayıp ekranlarının kırılması yüksek olasılıklı bir durum. Videom faydalı olduysa bir beğeni bırakmayı, benzer içeriklerimden faydalanmak için ise kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim.